Benim sana bir teklifim var.
Allah Allah. Neymiş o?
Ben diyorum ki gel burada bizimle çalış.
Süper olur.
Hem benim de güvenebileceğim servis elemanına ihtiyacım var.
Servis elemanı. Ha, garsonluk mu yapacağım yani Kübra?
Ya yok. Bak burası artık bizim. Hepimizin. Yani kimin eli hangi işe değerse onu yapacağız işte.
Burası bizim falan değil. Sizin. Benim kimsenin merhametine ihtiyacım yok. Sağ ol.
Ne fark eder Sibel?
Zaten benim de kimseye merhamet gösterdiğim yok. Ya ben öyle kimseye acıyacak kadar üstün bir durumda değilim ki. Derdim o değil benim. Biliyorum yani böyle bir yerde çalışmak istemezsin. Ama en azından kendi alanında iş bulana kadar. Geçici olarak yani. Hem birlikte çok eğleniriz burada.
Burası sizi bile zar zor geçindirecek. Yani ay kusura bakma da insan pastane deyince iki masadan daha fazlasını hayal ediyor işte.
Bırak masayı falan. Ya biraz olumlu düşün. Diyorum sana burası özel tarifli pastalarıyla ünlü bir pastane olacak. Güven bana.
Butik pastane.
Hı hı.
Aynen.
Burası mı?
Ay burası. Beğenemedin mi? Yıllardır o çalıştığın kadar yere moda evi dedin. Biz ağzımızı açıp yüzlemedik sana. Şu kadardı ya.
Hem öyle üç masa falan az da değil yani. Ya insanlar burayı niye sevmesin? Lezzetli pastalarımız, kaliteli hizmet, güler yüz. Bence yakında burada insanlar yer bulamayacak. Rezervasyonla gelecek.
Güler yüzlü Sibel. Dünyanın en kısa fıkrası.
Canım ben bir tane gülümsememle koskoca şampuan firmasının satışlarını arttırdım. Hatırlatırım. İki tane kurabiye mi satamayacağım? Ben aklıma koyarsam burası İstanbul'un en iyi pastanelerinde ilk ona girer. Ver bakayım şunu. Nerede bunun peçeteleri?
Masada.
Bu fincanlar ne Allah aşkına ya? Yakışıyor mu hiç buraya? En kısa zamanda güzel fincan alınacak, tamam mı?
Kusura bakmayın, uzun sürdü biraz. Yeni açıldı tabii, oluyor böyle şeyler. Afiyet olsun.
Güzel iş çıkardın ortak.
Sen de hiç fena değilsin.
Bu kadar basit.
İlk müşterilerimiz.
Buyurun.
Ben Neriman. Telefonda konuşmuştuk.
Ha, buyurun tamam.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.